Evet, özel eğitim, evde eğitimde biz artık ne yapıyoruz? Ondalık bozmayı öğreniyoruz.
Evet.
Çünkü ne yaptık? Toplamayı öğrendik, çıkarmayı öğrendik. Şimdi de ondalık bozmayı öğreniyoruz.
Evet.
Şimdi biz ilk sayımızı 92'den 9'u çıkaralım ki komşumuzu da bulalım. Biz artık komşu bulma diye bunu oyun haline çevirdik.
Evet.
Daha eğlenceli oluyor. Daha zevk alıyoruz, değil mi?
Hı hı. Evet.
O zaman başlayalım. Al kalemi eline.
Aldım.
Tamam. 2'den 9
Çıkmaz.
O zaman ne yapıyorum? Ondalık bozmam gerekiyor. Ondalık bozacağım. Komşum kim? 9.
Evet.
O zaman komşumun kapısını çalıyorum. Tık tık.
Efendim canım.
9 kardeş, bana bir ondalık verir misin?
Tamam dur getiriyorum. Daha bugün geldiydi.
Tamam. 2'ye bir ondalık verdi 9 kardeş. O zaman sayımız kaç oldu?
12.
12. O zaman hemen ellerimi 9 yapıyorum ki 12'den 9'u çıkaracağım, değil mi?
Evet. 12'den 9'u çıkarabilirim.
Tamam. Evet. 11.
Dur. Şöyle bakayım. 11, 10, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Sayımız kaçmış?
3.
3. O zaman buraya kaç yazıyorum hemen? 3. İşimiz bitti mi? Hayır, bitmedi.
Daha 9'un üstünü çizip geriye gideceğiz.
Çünkü 9 bize bir ondalık verdi. Artık o 9 değil. Kaç? 9'dan bir geri geldik.
8.
Evet. Üzerini çizelim. 8.
8'in aşağısında sayı olmadığı için hemen 3'ün yanına yazıyoruz.
Evet. Bu şekilde ne yaptık? Ondalığımızı bozduk. Sayımız kaç oldu?
83.
Merhaba 83.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Tanıştığımıza memnun olduk. Evet, 83 şimdi bize diyor ki ben evet 83'üm, tanıştık, memnun olduk ama ben komşumu merak ediyorum. Komşum kim?
Hadi.
63'ten 14'ü çıkarırsak çıkan sonuç bizim komşumuz oluyor. Biz çünkü bunu artık eğlenceli hale getirdik. Hemen komşunu buluyoruz 83. Bekle bizi. Evet. 3'ten 4 çıkmaz. Çünkü niye? 4 büyük sayı.
3 küçük sayı.
3 küçük sayı.
Çünkü 3'te 3 tane parmağımı yapacağım.
Evet. O zaman ne yapıyorum? Hemen koşarak komşuma gidiyorum. Komşum kim? 6.
Tık tık. 6 kardeş, bana bir ondalık verir misin?
Tabii ki daha dün geldiydi.
Evet, hemen bir ondalık veriyorsun. Bizim sayımız kaç oldu? 13.
13.
13'ten kaçı çıkartıyoruz burada?
14'ü.
Hayır, 4'ü. Şimdi sırayla ilk birlik basamağından başladık. 4'ü. 13'ten geriye gidelim. Bük parmağını. 10, 10, 12, 11, 10, 9.
10, 12, 11, 10, 9.
Evet, sayımız kaçmış?
9.
Evet.
Hemen altından
Şimdi artık 6, 6 mı oldu? Çünkü bize bir ondalık verdi. Üzerini çizip kaç yazacağız? Evet. 5. Aferin Eslem'e. 5'ten şimdi kaçı çıkartacağız?
1,
1'i. Tamam. Göster parmağını, 1 yap. 1. Evet, 5'ten geriye gel o zaman.
4,
4. O zaman buraya kaç yazıyoruz?
4,
4. Altına 4 yaz. Evet. Sayımız kaç çıktı?
49.
49. O zaman 83'ün çok merak ettiği komşusu kaçmış?
49.
49. Merhaba 40.
Tanıştığıma memnun oldum 49.
Merhaba 49. Tanıştığımıza memnun olduk. Ben öğretmen, bu da öğrencim. Ben de sizinle memnun oldum tanıştığıma ama ben sizden bir ricam var.
Söyleyebilirsin tabii canım.
Söyleyebilirsin tabii. Neymiş? Komşumu merak ediyorum. Komşumuz kim? 73'ten 55'i çıkarırsak 49'un komşusunu bulmuş oluruz. Evet, biz böyle bu şekilde ondalık bozmayı eğlenceli hale getirmiş oluyoruz.
Eğlenceli hale getirdiğimizde çok seviniyoruz.
Çok seviniyoruz, çok merak ediyoruz.
Hı hı.
İşte burada 73 ile 55'i çıkarıp bulduğumuzda hemen komşusunu, hemen komşusunu. Bu böyle ilerliyor. Biz böyle ders yapmayı çok seviyoruz, etkinlik haline getirmeyi.
Hı hı. Hı hı.
Ne yapıyoruz? Özel eğitim, evde eğitimde ikinci sınıf olaraktan ondalık bozmayı çok seviyoruz.
Evet.
Evet, özel eğitim, evde eğitimde öğrenmeye ne yapıyoruz?
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Evet, özel eğitimde bugün matematikte hangi konuya geldik? Ondalık bozma. Şimdi ondalık bozmayı yapacağız. Biz ondalık bozmayı artık çok güzel yapıyoruz. Zaten yarısını yaptık. Diğer yarısı da bugün bitecek inşallah.
Evet.
Ne yapıyoruz? Kalpli kalemimizi alıyoruz elimize. Bu kalemi bize bir öğretmenimiz hediye etti, değil mi?
Evet.
Evet, çok seviyoruz. Bu kalemin bize uğur getirdiğini falan düşünüyoruz. Çünkü yazdıkça çok mutlu oluyoruz. Çok beğendik çünkü.
Değil mi? Şimdi ondalık bozmaya başlayalım. Şimdi diyor ki 63 eksi 6. Çok kolay. Biz bunu çok güzel hem de çıkartıyoruz. Hem de yanındaki komşusunu bularaktan çıkartıyoruz, değil mi?
Hı hı.
Evet, bakalım bulalım. Şimdi buraya geldiğimizde 3'ten 6 çıkmaz. Bak ters söyleyecektim. 3'ten 6 çıkmaz. Evet Eslem. Bir çıkart bakalım. Çıkart. Evet, ondalık aldın. Evet. Şimdi burası 13 oldu. Değil mi? Hemen elini kaç yapıyorsun? 6. Tamam. Elini 6 yaptın. Geriye gelelim. 13'ten 12,
12, 11, 10, 9, 8, 7,
7. Hemen altına 7'yi yazalım. Şuraya. 7. Evet. Şimdi 6 bize bir ondalık verdi. Bu artık 6 değil. Kaç oldu? 6'dan 1 geri geldik. Kaç? 5. Evet. 5'in altında da sayı olmadığı için hemen ne yapıyorum? Aşağıya indiriyorum. Sayımız kaç oldu?
57.
57. Ondalık bozmak çok kolay.